Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere boşnak böreği yapacağım. Yoğurma kabıma beş bardak unumu koymuştum. Üzerine yarım yemek kaşığı tuzumu ekledim, karıştırıyorum. iki bardak ılık suyum var, su bardağı. Bir bardağını döküyorum. Bir bardağının da yarısını dökeceğim. Hamurumu yoğuruyorum. Kalan suyumu da ekliyorum. Hamurumu birazcık da tezgahımda yoğuracağım. beş bardak una iki bardak su kullandım. Hamurumu dört eşit parçaya bölüyorum. Hamurlarımı beze yapıyorum. Hamurumu altı dakika yoğurdum arkadaşlar. Hamuru iyi yoğurmanız lazım. Hamuru ne kadar iyi yoğursanız o kadar kolay açarsınız yufkaları açınca. Bezelerimi yaptım. Bunların üzerine erittiğim iki yüz elli gram tereyağından dökerek tepsime koyacağım. Elimle birazcık büyütüyorum hamurlarımı.
Evet, hamurlarımın üzerini kapatarak bir saat dinlendiriyorum. Bir saat oldu arkadaşlar. Şimdi hamurlarımı açıyorum. Bir tanesini tezgahıma aldım.
Üzerine birazcık yağ sepiyorum ve hamurumu açıyorum. Elimle açıyorum hamurumu arkadaşlar. Bakın nasıl kolay açılıyor hamurum. Çok güzel bir hamur olmuş. İçerisine peynir koyuyorum arkadaşlar. Bugün ben peynirli yaptım. Ispanaklı da yapabilirsiniz. Kıymalı da, maydanozlu da. Maydanoz koymadım. Benim çocuklarım sevmiyor. Onun için sade peynirli yaptım bugün arkadaşlar. Siz istediğinizi koyabilirsiniz. Hamurumu tepsime alıyorum. Evet, bir tane daha yapmıştım, kenara almıştım. Onu da koyuyorum. Hamurlarımı açmaya devam ediyorum.
Son hamurumu açıyorum arkadaşlar. Hamurlarımın üzerine tabii ki tereyağı sürüyorum. Üzerine peynirimi ekliyorum. Böreğim hazır. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Evet, böreğim hazır. yüz seksen derecede önceden ısıttığım fırınımda altı üstü kızarana kadar pişiriyorum. Böreğim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Çok güzel görünüyor. Evet. Servis tabağıma aldım böreğimi.
Evet, böreğimi kestim. Servis yapıyorum. Denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.